Merhaba arkadaşlar, bugün şehriye çorbası tarifi vereceğim. Gerekli malzemeler: bir çay bardağı tel şehriye, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı nane, birkaç tane limon tuzu, bir tatlı kaşığı tuz. Sıvı yağını tencereye aldım. Üzerine ununu ekleyip pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Üzerine salçasını ekleyip biraz daha kavuruyorum. Suyunu ekliyorum. altı bardak sıcak su ekledim. Kaynamasını bekliyorum. Kaynayan çorbanın içerisine tel şehriyeyi, kırmızı biberini, naneyi, limon tuzunu ve son olarak tuzunu ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum. Şehriyesi bu şekilde şiştiği zaman altını kapatıyorum. Şehriye çorbası servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.